Sevgili hocalarım ve sevgili yavrularım, Orhan Gazi'nin çok amaçlı programı olan Anadolu Lisesi'nin akıllı, sevgili Sevgili hocalarım ve sevgili yavrularım, Orhan Gazi'nin çok amaçlı programı olan Anadolu Lisesi'nin akıllı, sevgili ve müstakbel düşünürlerle dolu olan sınıflarında okumakta olan yavrularım. Şu anda oturduğum koltuk Türk tefekkür düşünce hayatını görmeyen gözleri ile 12 tane kitap hediye etmiş olan, 8 tane kitap tercümesi hediye etmiş olan Cemil Meriç'in koltuğu. Sizlere hitap ederken onun çalışmalarını yaptığı ve zaman zaman böyle elinin burasıyla havaya kalkıp heyecanlı cümleler yazdırdığı bu koltuğa oturmayı onun için tercih ettim. İnşallah okuyacağınız, okuduğunuz ve başkaları için okuduğunuz kitapları yazmış olan Cemil Meriç'le bundan sonraki dostluğunuz şu koltuk aracılığıyla daha da kavi olacaktır. Daha da kuvvetli olacaktır. Sizleri Sesli Kitaplar adlı Cemil Meriç'in ismini taşıyan bir kütüphane kurmakta olduğunuz için ayrı ayrı tebrik ediyorum. Bu yaptığınız hizmet görmeyen insanlara ışık olarak kitapları yollama hizmeti, emin olun ki hem Allah'ın indinde hem kulların indinde çok makbul bir hizmet olacak. Ben de bundan seneler önce Babam Cemil Meriç adlı kitabın eski nüshasını o zamanki teknik imkanlar dolayısıyla teype okumuştum ve onu Beyazıt Kütüphanesi'nin, Beyazıt Devlet Kütüphanesi'nin Sesli Kitaplar bölümüne hediye etmiştim. Daha sonra o çalındı. Ama ben yılmadım. Boğaziçi Üniversitesi'nin yine Sesli Kitaplar bölümüne Babam Cemil Meriç adlı eseri okudum ve hediye ettim.
Sizleri böyle bir kütüphane kurarak ülkemizde bulunan görme engelli yaşıtlarınıza ve büyüklerinize sesinizle ışık götürdüğünüz için gönülden tebriklerimi sunuyorum. Cemil Meriç'in meşhur bir cümlesini hatırlatmak istiyorum. Diyordu ki Cemil Meriç, biz ki başları aynı kitaplara eğilen insanlarız. Bizden yakın akraba mı olur? Emin olunuz ki siz, biz ve kendi için kitap okuduğunuz o dünyası karanlık olan ama sizin sesinizle aydınlanacak olan insanlar için çok büyük bir hizmet yapıyoruz. Ben bu Cemil Meriç'in akrabalıkla ilgili cümlesini sizlerle paylaştıktan sonra yine Fransa'nın en büyük düşünürlerinden olan 16. yüzyılda yaşamış Montaigne'in bir cümlesiyle sizleri kucaklayarak konuşmama son vereceğim. Montaigne diyor ki, hayatımda hiçbir acım olmadı ki bir saat kitap okuduktan sonra onu unutmuş olmayayım. Sevgili yavrular, meşgalelerimin çokluğu dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Politikaları Kurulu'ndayım. Projeler hazırlıyorum. 1900'lerde kurulmuş olan, 23'lerde kurulmuş olan Cumhuriyetimizin sadece 2023'lere değil, 3023'lere taşınması için projeler hazırlıyorum. Bu sebeple gayet dolu vaktim maalesef. Beraberinde 5 ciltlik bir sosyolojik düşünce atlası hazırlıyorum. O sebepten bugün aranızda bulunamayacağım. Ama inşallah Bursa'ya bir konferans için gitme ihtimalim var bahar aylarında. Bursa'ya giderken özel olarak okulunuza uğrayacağım ve hepinizi yanaklarınızdan öpüp size bu güzel hizmeti telkin etmiş olan ve onu gerçekleştirmesini sağlamış olan hocalarınızı da yürekten kutlayacağım. Hepinize bol okumalı, ışık dolu günler sevgili yavrular.
Merhabalar efendim.
Hocam şu an sizi duyuyor protokol üyeleri ve öğrencilerimiz. Söz sizde.
Peki efendim. Efendim herkese merhabalar diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sevgili yavrularımıza önce yarının müstakbel kaymakamlarına, valilerine ve müstakbel öğretmenlerine, belediye başkanlarına önce hitap ediyorum. Ondan sonra da bugünkü kaymakamımızı, belediye başkanımızı ve devletimiz adına toplumumuza hizmet eden diğer yetkinlere merhaba diyorum. Orhan Gazi'nin böyle bir Anadolu Lisesi'nde bütün Türkiye'ye örnek olacak olan böylesine insani, İslami hatta bir güzelliği başlatmış olduğunuz için hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Orhan Gazi'nin bu çok programlı Anadolu Lisesi gerçekten de başlatmış olduğu sesli kitaplar faaliyetiyle ülkemizde bulunan gözleri görmeyen insanlara ışık götürecekler. Ve aslında Cemil Meriç'in hayatında en çok dudaklarından dökülen bir kelimeyle mümkün olmayan insanlar için okumalarını istemiş. Sevgili yavrularım, hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Ben hayatım boyunca gözleri görmeyen bir insana kitap okudum. O insan benim babamdı, ben onu yakinen tanıyordum. Ama sizleri okuduğunuz kitapları dinleyecek olan insanları belki siz hiç tanımıyorsunuz. Hiçbir zaman belki tanımayacaksınız. Ama onlar sizi sesinizden tanıyacaklar, sesinizden sevecekler, sesinizden size minnet duyacaklar ve size hayır dualarını yollayacaklar. Doğuştan ya da sonradan gözünü kaybeden insanlara bu şekilde kitapların ışığını taşıdığınız için hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Gözünüzün, sesinizin, ciğerlerinizin zekatını en güzel şekilde vermiş oluyorsunuz. Sizleri yetiştirmiş olan anne babaları ve sizlere bu idraki kazandırmış olan öğretmenlerinizi ve bugününüzün ne kadar anlamlı olduğunu sizlere bir kere daha hissettirmek için orada devletimiz ve milletimiz adına bulunan Kaymakam Beyefendi'yi, belediye başkanımızı ve diğer yetkilileri de ayrı ayrı tebrik ediyorum. İnşallah bu sesli kitaplar bölümünün açılışı ajanslarla bütün Türkiye'ye tanıtılır ve siz Türkiye'deki bir güzelliği, Türkiye'nin çok ihtiyacı olan yeni güzelliklerinden birini daha başlatmış olursunuz. Ben de size okuyun evladım diyorum, okuyun, büyüyün, yükselin ve inşallah birçok insan hayır duasını alarak bu ülke için aldığınız bu ışığı devam ettirerek daha da hayırlı işler yapın. Hepinize sevgilerimi, başarı dileklerimi ve hayır dualarımı yolluyorum.
Hocam teşekkür ederiz.
Yavrularım.
Sağ olun hocam, hayırlı günler.
Amin Muharrem Bey. Teşekkürler.
Sağ olun.
Tekrar selamlar. Hayırlı günler.
Aleykümselam hocam, sağ olun.